Anlattığım gibi başka da bir şey var mı? Bakalım. Solana, evet Solana var. Solana'da şu bölge, şurayı anlattım. Şuradaki likidite bölgesini falan anlattım. Bu bölgenin üstünde güzel diye konuştuk. Bu da çok çok bir fırsat vermedi. Solana ile Jüpiter. Jüpiter zaten Solana'nın demirbaşı gibi bir şey. Bu Trump coin'in Solana ağında çıkmasıyla birlikte tabii orada da bir hareket oldu. Solana bu sezonu müthiş yönetti. Yani bu dönemin yıldızı oldu Solana ve yine çok güzel hareketine devam ediyor. Bakın bu bölgede eğer şöyle bir dönüş gözlemlersek, tekrar range'in içine falan girerse bu bölgelere kadar gelebilir diye anlatmıştım ama hareket çok güçlü gözüküyor. Üstünde de şöyle bir şey olabilir diye konuşmuştuk.